GrandPrix Magazin'e hoş geldiniz. Programımıza gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta da sizler için dolu dolu bir program hazırladık. Formula 1 dünyasından yepyeni konular, dünyaca ünlü pilotlarla söyleşiler ve birbirinden renkli partiler. Hepsi bu programda.
Pistlerde ve podyumda fırtına gibi esen Sinem Güven. Fransa'daki Formula 1 pilot eğitim pistinde ekibimizin yaşadığı heyecanlı anlar. Yarış pistlerindeki adrenalini artıran pilot Türk kızları. Efsanevi Formula 1 pilotu Prost. Az sonra GrandPrix'de.
Yarışmaya ilk hafta katılamadıysanız şansınız hala devam ediyor. Tek yapmanız gereken cep telefonunuza kayıt yazıp 4133'e SMS atmak. Hafta arasında gelen soruları yanıtlayarak puan toplayabilir ve finalde yarışma şansını kazanabilirsiniz. İşte sizi bekleyen hediyeler.
GrandPrix yarışmasından muhteşem hediyeler. Türkiye Grand Prix'sinde Renault Golf tribününden kombine F1 bileti. Red Bull Racing F1 takımıyla padok turu ve öğle yemeği. Renault F1 takımı seyirci kiti. F1 pilotlarından imzalı orijinal takım şapkaları. Haydi kayıt yazıp 4133'e SMS atın, yarışmamıza katılın, kazanın.
Bu haftada motor sporları konusunda uzman arkadaşımız Serhan Acar'la birlikteyiz. Motor sporları aslında hep bir erkek sporu olarak algılanırdı ama son yıllarda bayanlar da çok ciddi mücadeleler veriyor motor sporlarında.
Evet, dediğiniz gibi özellikle Indy Racing'de Amerika'daki Formula 1'in versiyonu diyebiliriz. Le Mans 24 saat yarışında, rallilerde, pistlerde bayanlar daha sık görmeye başladık. Bu sene mesela Türkiye Rally Şampiyonası'nda pilot kopilot bayanlarda dolaşan 5 ekibimiz var. Her sene bu sayı biraz daha artıyor. Popülaritesi bayanlar arasında artıyor. Dolayısıyla bizim yarışta kullandığımız gönüllü görevliler arasında da pek çok bayan arkadaşımız var. Hakikaten dışarıdan bakınca erkek sporu gibi gözükse de otomobil sporlarında bayanların da önemli bir rolü var.
Bayanlar da iyi gidiyor, evet, ve bu haftaki program konuğumuz da bu bayanlardan biri. Güzelliği tescilli ama aynı zamanda sportmen kişiliğiyle de tanıyoruz biz aramızda. Sevgili arkadaşım Sinem Ersönmez. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Podyumlardaki başarısı, meslektaşlarıyla olan uyumu ve sosyal hayatındaki hareketli yaşamı sayesinde aklımızda yer eden Sinem Güven, tescillenmiş Türkiye güzeli olmasının yanı sıra televizyon dünyasında oyunculuk ve sunuculuk da yapmış bir isim. Sinem Güven gazete haberlerinde adrenalin tutkunu olarak da yer almaya başladı. Top sporları, yamaç paraşütü derken motosiklete binerek başladığı motor sporlarına artık neredeyse usta bir pilot olarak rallilere katılarak da devam ediyor.
Bu alandaki başarısını bir kupayla da taçlandırmış.
Senin bu motorsporlara merakın, bu yarışlara merakın nereden başladı?
Benim otomobile ve motosiklete merakım çok küçük yaşlarda, çocukluğumda herhalde 9'lu 10'lu yaşlarımın başlarında başladı. Yani böyle babamın arabasını çalarak <laughs> başladı. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum ehliyetsiz kullanımlarla. Ama daha sonrasında ehliyetimi aldıktan sonra tabii ki daha ana yollarda, büyük caddelerde biraz daha süratli olarak devam.
Sonra yarışlara girdin. Hangi yarışlara katıldın?
Türkiye Şampiyonası'nı kovaladım 2000 senesinde. O yarışlara da Emre Yerlici'nin sayesinde girdim. Bir akşam aile yemeği yenirken Emre'ler de o sene Citroen Saxo Cup'ı düzenliyorlardı. O teklif etti yarışmak ister misin diye. Zeynep Merkit'le ben de masadaydık. Biz de arzu ettik ve o sene yarışmaya başladık. Ben zaten bir sezon yarıştım.
Peki bir şey soracağım. Ben şimdi biliyorum ikimiz de manken olduğumuz için podyumlarda nasıl bir his yürümek, elbise taşımak, alkışlanmak. Peki rally'de yarışmak, o arabanın içinde neler hissediyor insan?
O çok başka bir keyif tabii ki. Yani tamamen dünyadan kopuyorsun. Full konsantre olarak arabanın içinde bulunman gerekiyor. Bayanların da katılımı bayağı artmaya başladı ve bunun sadece bir bayan sporu olmadığı da herhalde kanıtlandı.